Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Blackpink üyesi olan Rosé ve Lisa hakkında olacak. Abone olup like attıysanız başlıyorum. Bir gün önce YG'nin paylaşmış olduğu Rosé Coming Soon Teaser adlı videonun 5. saniyesindeki sahne tepki topladı. Peki neden? Birçok Blink o sahnede Lisa'nın olduğunu düşündü. Çünkü dikkatli bakarsanız orada siyah saçlı kahküllü bir kişi var. Bundan dolayı birkaç Blinkler bu kişinin Rosé olmadığını, aksine Lisa olduğunu düşündü. Diğer Blinkler ise Rosé'nin solosunda neden Lisa olsun diye tepki verdiler. Hala herkes bu sahnedeki kişi kim onu araştırıyorlar. Benim kafam cidden çok karıştı. Belki Lisa da olmayabilir. Bir yandan da mantık yürütürsek Rosé belki bu sahneyi önceden çekmiş olabilir. YG belki herkesin kafasını karıştırmak istemiştir. Lisa da olsa Rosé de olsa bizler için sorun yok. Gelin sizlerle herkesin kafasını karıştıran sahneye bakalım. Peki sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz Queenlerim.